Kek kek vi. Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Benim adım Emir. Kanalımın adı da Ertako gördüğünüz gibi. Şimdi sizlerle yeni Twitch'e bir badge geldi. Yani simge olarak tabir edebildiğimiz Türkçe olarak yeni bir simge geldi. Şu gördüğünüz glitchcon simgesi. Bu simgeyi almanız için çok zor bir işlem yok. Tek yapmanız gereken, hemen şimdi göstereceğim şekilde. Öncelikle Twitch kanalına girmeniz lazım. Yani Twitch'te Twitch aratmanız lazım. Şöyle ki ana ekrana geldiğinizde şuradan Twitch yazıp arama tuşuna basarak ve buradan Twitch kanalına tıklayarak, yayın olup olmaması hiç önemli değil. Tek yapmanız gereken kanalın chatine gidip şuradaki insanları gördüğünüz gibi emoji de olur, karakter de olur. Şu an emoji modunda olduğu için, yani ifade modunda olduğu için sadece ifade atabiliyorsunuz. Ama hiç fark etmez. Ha emoji ha karakter, normal yazı karakteri. Buraya gelip emoji spamlayarak ihtiyacınız olan ifadeye kavuşabiliyorsunuz. Tek yapmanız gereken bu. Gidiyorsunuz ve kanalın ayarları da o kadar iyi ayarlanmış ki istediğiniz kadar ifade atabiliyorsunuz. Yazı, karakter, ifade, ne istiyorsanız. Şöyle kopyalayarak gördüğünüz gibi bir daha atalım, yapıştıralım. Şöyle kopyala yapıştır atarak istediğiniz kadar atabilirsiniz. Hiçbir şekilde kısıtlama olmadan. Bunu yaptıktan yaklaşık bunu bir 5-10 kere yapın açıkçası. 5 kere 10 kere yapın. Daha sonra bir 10 dakika bekleyin. Ben de çünkü öyle oldu. Hemen sıkıntıya kapılmayın yani gelmediği zaman. 5-10 dakika bekleyin. Bir 10 kere falan attıktan sonra. Sonra açtığınızda nasıl alacağınızı da göstereyim hemen. Şurada gördüğünüz ayarlar tuşuna basıyorsunuz. Burada kimlik, düzenle ve şurada glitchcon simgesi çıkmış olacak. Tam olarak burada. Buradan seçerek gördüğünüz gibi artık adımın neredeyim? Adımın burasında bir simge var. Tatlı, minik bir simge. Her yer, bütün kanallarda gösterebileceğiniz, kullanabileceğiniz. Ayrıca bu konuda araştırdım. Yani YouTube'daki çoğu videolara baktım. Hep İngilizce kaynaklar var. Kimse Türkçe olarak atmamış. Ben de sizler için açtım ve dinledim. Yapılışını öğrendim ve sizlere aktardım. Bugünlük videom bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ve hoşça kalın. Kek kek vi.